Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve fevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsala rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lâ asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hediye hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasil nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ semi'tum bi cebelin zâle an mekânihi fesattikû. Ve izâ semi'tum bi raculin zâle an hulukihi felâ tusattikû bih. Fe innehu yasiru ilâ mâ cubile aleyh. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhi salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhi mecmainin bil cümle ahirete ithal eden mümin müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi üstazları, kendisinden feyiz aldığımız, ilim hassettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın, meşayih efendilerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ sumta mineşşehri selâsen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelmiş birisi Müslüman olmuş. Müslümanlığı kabul ettikten sonra bakmış sahabiler oruçlu. Hepsi dört dörtlük. Onlar görünce gitmiş adam yıl on iki ay oruç tutmuş. Hiç fasılasız.
Ertesi sene yine gelmiş adam. Bakmış çöp gibi herif. Ne oldu demiş. Her gün oruç tuttum demiş. Evet. Her gün oruç tuttum. O zaman diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gün oruç tutma. İşte böyle çöp gibi kalırsın. Çalışamazsın. Kimse sana iş vermez. Takatı kalmamış, gücü kalmamış. İze böyle yapacağına İzâ sumte mineşşehri selâsen, her aydan üç gün oruç tutarsan, evet yani bütün ömrünü, seneni oruçlu geçirmiş sevabı almak istiyorsan, her aydan üç gün oruç tutarsan, fasum selâse aşara, on üçüncü gün tut. Varba'a aşara, on dördüncü gün tut. Ve hamse aşara, on beşinci gün tut. Evet, bunlara eyyâm-ı biz derler. Ayın dolunay safhaları on üç, on dört, on beş. Her ayın on üç, on dört, on beşini tutarsanız men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa on misli verilir. üç, on üç, on dört, on beş tuttu. onla çarp, üç çarpı on, otuz. Ay kaç gün? otuz. Her ay on üç, on dört tutarsanız otuz gün oruç sevabı alırsınız. Bütün yılı oruç tutmuş sayılırsınız. O ayın ortalarında işim çok ağır olur. Başında, ortasında, sonunda birer birer tut. Birinci günü, on dördüncü günü, sonuncu günü tut. Bire on, gene üç, otuz. Gene tam tutmuş olursun. Gene tam tutmuş olursun. Bu zata Peygamberimizin tavsiyesi bu. Sen bütün ömrünü oruç tutmak mı istiyorsun? on üç, on dört, on beşinci günleri ayın oruç tut, oruç tut. Tam ömrün boyunca oruç tutmuş sayılırsın diyor. Şimdi biliyorsunuz Ramazan otuz gün çarpı on, üç yüz gün oruç tutmuş olduk. O sevabı verdi Allah bize. Ayete göre. Böyle diyor. Men sâme Ramazana fetbahu sitten min şevvalin. Şimdi Şevval ayındayız. Şevval ayında da altı gün kim oruç tutarsa, o altı orucu ona eklerse Kâne kedehri, kâne kesiyâmid dehri. Ömrü billah oruç tutmuş gibi olur. Her sene böyle yaparsa üç yüz çarpı on üç yüz. otuz çarpı on üç yüz. altı da tuttu. altı çarpı on altmış. Senede dini, dinde üç yüz elli dokuz gün. Senenin tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap alır diyor Peygamberimiz. Böyle kolaylıklar var. Teşvik ediyor. Burada da ayın on üç, on dört, on beşini tutarsan aynı sevap alırsın diyor. Bir, o, birinci günü ortasında sonunda tutarsan da aynı sevapları alırsın. Buna dair de e, şeyler var, müjdeler var. E, Nesai, Ahmed İbn Hanbel, Nesai, Tirmizi, İbn Asım, e, Ebu Zerr-i Gıfari'den bu hadis-i şerifi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ sumtum festâkû bil gadâti. Nafile veya farz oruç tuttuğunuzda, Ramazan'da oruç tutuyorsunuz veya işte bu altı gün oruçunu tutuyorsunuz veya Muharrem'de, Muharrem'de de oruç tutmuş Peygamberimiz. Efendim bir de Zilhicce, Kurban Bayramı, Zilhicce ayının birincinden dokuz gün, onuncu gün bayram. Onuncu gün bayramda kurban etinden yerseniz on gün tutmuş sevap alıyorsunuz. Çok büyük sevap. Bundan daha faziletli sevap bilmem diyor Zilhicce'de. Ha bunları tutarsanız büyük şeyler var, e, müjdeler var. Şimdi nafile veya nafile, bir de pazartesi, perşembe günü oruçları var Peygamberimizin tutmak isteyenlere. Ramazan orucu veya nafile oruç tuttuğunuzda diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem festâkû bil gadâti. Öğleden evvel dişinizi misvaklayabilirsiniz. Misvaklayınız. Misvak şu küçük parmak kalınlığında bir karış uzunluğunda erak ağacından bir daldır. Onun ucunu, kabuğunu soyarsınız, ıslarsınız, ısırırsınız veya taşa şöyle sürersiniz, o e, çilpek çilpek olur. Onu böyle diş, ağzınız sağından böyle veya uzunlamasına dişlerinize sürerseniz muazzam faydası var. Ee, ölümden başka her derde devadır diyor Dürer'de, Molla Hüsrev'in kitabında, Fatih'in hocası, fıkıh kitabı var. Öyle o hadisi almış. Örnekte vermiş. Hazreti Ömer halifedir. Asker göndermiş Rumlarla çarpışmaya, Bizans'la. Muazzam savaş vermişler fakat sonuç alamıyorlar. Kumandan yazmış, efendim son derece fedakarlık e, yapıyorlar askerim ama ama e, sonuç alamıyoruz.
Dua edin efendim diye mektup yazmış. Onun üzerine Hazreti Ömer cevap yazmış. Peygamberin sünnetlerinden birini yapmıyorsunuzdur demiş. Dikkat edin, ondan başaramıyorsunuz. Toplamış askeri kumandan, etrafını toplamış. Demiş, ne yapıyorsunuz? Bak Ömer böyle söyledi. Namazını sünnetlen kılıyoruz demişler. Başka? Teheccüd kılıyoruz. Nöbetçi olan hariç, efendim kuşluk kılıyoruz falan filan demişler. Ee, hayır demiş, Ömer yalan söylemez. Peygamberin sünnetlerinden birini yapmıyorsunuz. Bir demiş ki efendim biz savaşa başladığımız günden beri dişimizi misvaklamıyoruz demiş. Hepsi demiş doğru ya. Dişimizi misvaklamayı unuttuk. Almışlar ceplerindeki misvakları başlamışlar. Oturdukları yerde düşman karşıda misvak çekmeye. Bir bakmışlar düşman kaçıyor. Sonra casus göndermişler. Niye kaçtınız? Ellerinizde muazzam silahlar gördük. Korktuk, kaçtık. Allah onları öyle göstermiş. Bu bir men menkıbe. Ama bilimsel kaynakta yazıyor. Misvak. Evet. Ağızdaki mikropları öldürür. Antibiyotik hassası var. Diş etlerini besler. Dişleriniz pırıl pırıl olur. Ağzınız kokmadığı için hanımla da kavga etmezsiniz. Ne güzel olur. Yanınızdaki de sizden tiksinmez. Evet. Misvak. Oruçlu adam da misvak kullanabilir. Bu hadis-i şerifte diyor ki sabahleyin misvaklayın diyor. Evet öyle söylüyor. Ve la testakü bil aşiyyi, öğleden sonra misvaklamayın diyor. İmam Şafii bunun misi almış, delil almış. Öğleden sonra diyor, oruçlu adamın misvak kullanması mekruhtur diyor. Hadise aykırı olduğu için. Bu bir misvak ağacının ıslamayacaksın suda. Kuru olarak ağzına sokacaksın, misvaklayacaksın. Hiç zararı yok. Efendim diş macunu sürerseniz fırçaya, boğazınıza kaçmazsa yine problem yok. Ama boğazına kaçarsa oruç bozulur. Dikkatli olmak lazım. Efendim misvağı soktuk ağzımıza, ıslatmadan soktuk ama ağzımızda yaşlandı, problem yok. Ağzınızın tükrüğüdür o. Misvaklayabilirsiniz. Şimdi İmam Şafii diyor ki sabahları olur bu, öğleden sonra olamaz. Peygamber de onu söylüyor burada. Fakat İmam Azam ve arkadaşlar diyorlar ki aşi öğleden sonraya denmez, akşamdan sonraya denir. Geceye de denir. İşa, yatsı namazı da işadır. Sen de o kelimeyi bu anlama yanlış anlıyorsun. O gece demektir filan gibi söylüyor. İşa kelimesinin çeşitli anlamları var.
Fe innehu leyse min saimin teybesu şefetahu bil aşi illa kânete nuran beyni ayneyhi yevmel kıyame. Hadis-i şerifte şu: sabahtan kuşluk vaktinde oruçluyken ağzınızı misvaklayın, öğleden sonra misvaklamayın. Neden? Çünkü sabahleyin sahurda yediğiniz için daha susamadınız, ağzınız kurumaz. Öğleden sonra misvaklarsanız, öğleden sonra oruçtan dolayı ağzınız kurur ve de kokar biraz. Misvak, bir şey yemediğiniz, içmediğiniz için ağzınız biraz da kokar ve kurur ağzınız. Misvaklarsanız bu şeylik koku gider, bu kuruluk gider. Halbuki bu kuruluk diyor, mahşerde size nur olacak. Misk kokusundan daha güzel olacak. Öğleden sonra yapmayın diyor. İmam-ı Azam Hazretleri, başka hadisler de var. Başka hadisler var. Her zaman misvaklanabilir. Dediğim gibi fırça kullanmak da Hanefi'de caiz. Ama o şeyi yutmamak kaydıyla, macunu yutmamak kaydıyla e, bu konuda yedi mezhep varmış. Kullanılır mı, misvak kullanılmaz mı? Hanefiler her zaman misvak kullanılabilir, yutmamak kaydıyla derler. Bunu uzun uzun anlatmanın burada anlamı yok diyor. Ee, evet. Bazıları da bazıları da şimdi İmam-ı Azam niye kullanın diyor. Bir de takva yönünden kullanmak gerekir diyor. Çünkü İncil'de İncil'de şu varmış. Oruç tuttuğunuz zaman hakiki İncil'de, şimdikinde ben okudum göremedim. Ee, müraillik yapmayın diyor. Ne demek mürailik? Şimdi mesela adam sofu, sofu olduğunu göstermek için işte gömleğini ona göre giyiyor. Üstüne böyle bir lata atıyor. Başına ona göre bir şey giysi giyiyor. Yüzü sapsarı, saçını kınalıyor mesela. Mesela. Şimdi oruç tutan adam da ne yapar? Acıkır. Susar. Susayınca dudakları şey olur. Kurur. Dili bembeyaz olur. Şimdi İncil diyor ki bunu diyor herkese göstermeyin. Mürailik olur diyor. İmam-ı Azam da diyor ki işte bu mürailik yapacak adamın mürailiğini, o diş, dilin beyazlığını, dudağın kuruluğunu misvak kullanılan da diyor kaybet diyor. Senin oruçlu olduğunu kimse fark etmesin.
Bakın herkesin ele alış noktası nasıl? Onun için öğleden sonra da fırçalayın diyor. Yani öğleden sonra da misvak kullanın. O mürailere benzemeyin. Adam ben oruç tuttum diye böyle yapıp durur, burada yapışmış hararetten. Bu mürailiktir diyor. İncil'de öyle yazarmış. E, başkalarına gösterişten kurtulmak için de misvaklayın da dudağınız yaşarsın, ağzınızın dilinin şeyliği, beyazlığı gitsin. Evet. Tabarani, Tirmizi, Beyhaki, Habbab bin Eret'ten, Darekutni Hazreti Ali'den. Habbab bin Eret, Peygamberimize sık sık konuşan, Peygamberimizin istişare ettiği sahabilerden biri, akıllı bir insanmış. Bedir Harbi'ne biliyorsunuz Ebu Süfyan, müşriklerin geçimini sağlayan kervanın başında yüklü bir kervanla Şam'dan Mekke'ye gidiyor. Mekkeliler de Peygamberimizi ezecek, boğacak, güçlenecekler paralar kazanıp da. Haber alıyor bunu, kervanı Mekke'ye ulaşmaması için Bedir'e geliyor. Ebu Süfyan çok akıllı, o zaman müşriklerin başında. Hemen denizin kenarına kaçıyor, Mekke'ye ulaştırıyor kervanı ama casuslar gönderiyor ki yetişin diyor, benim Muhammed öğrendiğime göre yakalamak için orduyla çıkmış, beni kurtarın. O denizden kaçınca müşrik ordusu Bedir'e gelmiş. Peygamberimiz Bedir'e konmuş, yetmiş iki kilometre Medine'ye. Birkaç kez gittik. Bir yalçın sivri kayalar, ortada bir vadi. Şimdi orada bir kasaba var. Konmuş bir yere, su ileride. Su kuyusu var, Bedir kuyusu ileride. Peygamberimiz askeri kalabalık ya, yani üç yüz on üç kişi kalabalık dedim bu, bu kadar Müslüman var o zaman. Şöyle biraz selamet yere konuşlandırmış. Orada düşmanı bekliyor. Bu Habbab bin Eret varmış yanına, demiş ya Resulallah, buraya konmamızı Allah mı emretti sana? Yo demiş. Ben böyle buraya konalım dedim, kondum. Ya Resulallah, eğer uygun görürsen demiş, e, buraya değil de suyun başını işgal edelim. Suyu biz tutalım, düşman susuz kalsın, teslim olsun bize, savaşamasın.
Çok doğru demiş. Kalkmışlar oraya gitmişler. Evet, istişare ettiği sahabilerden birisidir. Çok akıllı sahabilerden birisidir. Hadis-i şerifi o nakletmiş. Neticede onun dediği gibi kafirler susuz kaldıkça koşmuşlar. Onlar da kuş avlar gibi avlamışlar onları. Zafer Müslümanların olmuş tabii. Allah'ın yardımıyla. Allah'ın yardımıyla. Evet, hadis-i şerif, hadis-i şerif e, arz ettiğimiz gibi e, oruçlu adamın oruçlu adamın misvak kullanabileceğine dair bir hadis. Bu oruçlu adamın ağzının kokusu mis kokusundan güzel, o ağzının kurusu, yapış yapış oluşu da diyor, kânete nuran beyne ayneyhi yevmel kıyame, kıyamet gününde iki alnın ortasında nur olacaktır. Aa, bu adam oruç tutmuş, oruç yakmış diyecekler. Oradan tanıyacaklar mahşerde. Böyle güzel, güzel bir tarafı vardır. Hanefi mezhebinde misvak her an kullanılabilir, kullanılabilir. İzâ dâfe ahadukum bi kavmin felâ yasûmenne illâ biiznihim. Evet, sizden biriniz bir mümin kardeşine ziyarete gittiğinde, yani misafir gittiğinde, dayf misafir demek, dafe misafir gitti demek. Sizden biriniz ki bu çok muazzam sevaptır. Bir müminin gönlünü almak için bir insan başka yere sırf gönlünü almak için, gönül almak için ziyarete gitse Allah'ın rızasını kazanır. Mümini, arkadaşını, akrabasını ziyaret Allah'ın rızasını kazandıran muazzam işlerden, güzelliklerden birisidir. Müslim'de bir hadis var. Bir adam vaktiyle beraber e, bulundukları bir iş dolayısıyla arkadaşlık ettikleri, sonra ayrıldıkları bir adamın memleketine yıllar sonra durumu müsaitmiş, kalkmış, onun memleketine gidiyor. Yolda Allah ona melek çıkarmış karşısına insan suretinde. Nereye gidiyorsun? Falan yere. Ne var? Orada arkadaşım var. Onunla, onun yanına gideceğim. Ticaret mi yapacaksınız? Ortaklık mı kuracak? Yok yok diyor. Hayır, hiç öyle bir niyetim yok. Hiç öyle para kazanma falan düşüncem yok. Vaktiyle arkadaşımdı. Gönlünü almaya gidiyorum. Durumunu öğreneceğim. Nasılsın diyeceğim. Bir sohbet etmeye gidiyorum. Beni Allah gönderdi. Allah senin tüm günahlarını sildi. Bu hareketinden son derece razı oldu. Beni gönderdi diyor. Müjdeler olsun sana. Yani bakın, bir arkadaşı gönlünü almak için gitmeye. Onun için bize ne diyorlar? Gönül almak Kabe yapmaktan yeğdir.
İşte bu hadislere dayanıyor o. Gönül yapmak, Kabe yapmaktan yeğdir. Evet. Çünkü müminin gönlünde Allah inancı var. Kabe'de Allah oturmuyor. Allah Allah'ın evi ama müminin gönlünde Allah inancı var. Üstünlük burada. Gönül yapmak. Yunus Emre de ne diyor? Ee, aksakallı bir hoca hiç bilmez ki hal nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise. Bir müminin kalbini kırdın, boşuna hacca gidersin arkadaş. Haccın bunu ödemez. Demek bu. Sakın gıl, senin gönlün sırçadır sımayasın. Sırça sınalı berü, bütün olası değil. Müminin gönlü sırçadır. Yani cam. Aha bu. Ben bunu buraya vursam kırılır bu. Kırıldıktan sonra bu cam parçalarını birleştirmeye kalksam böyle bardak olur mu? Olmaz. Müminin kalbini, gönlünü kırdın mı diyor, bir daha tamir edemezsin. Zardır. Sakın mümin kalbini kırmak, kırma. Hacca gitsen de ödeyemezsin. O kadar önemlidir müminin kalbini onarmak, gönül almak. Kırmak da o kadar kötüdür diyor. İşte <clears throat> e, şimdi okuyacağım şeyde de işte gönül almak için müminlerin birbirini ziyaret etmesi son derece güzel bir şey. Misafir geldiği zaman ona ikram etmek de Allah'a inanmanın gereğidir. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyukrim dayfehu. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine ikram etsin. Bak inanmayla bir tutuyor misafir ikramı. Allah'a ve ahiret gününe. Misafir on rızkıyla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır, ev sahibinin de günahlarını götürür, alır götürür. Yani affettirir. Onun için bizim eskiden Anadolu'muzda odalar vardı. Şimdi han, hamam, oteller var. Eskiden para yok, vasıtalar da yok. Köylere varınca kadar odalar. Bir köy önce oda yapar. Misafir gelse odada onun yemeğini verirler, hayvanının arpasını, o samanını verirler. İkram ederler. Buna dayanır o. Öyle güzel şeydir. Sizden biriniz bir kavmin yanına misafir gittiğinde فَلَا يَصُومَنَّ اِلَّا بِاِذْنِهِمْ varmış, sofuluk taslıyor. Misafir gitmiş. E, misafir ne demek? Yenir, içilir, çay içilir, kahve içilir, meyve yenir, konuşulur, muhabbet edilir. Misafir de müminler birbirine ısınır. Adam misafir geldi diye memnun olmuş. Buyurun diyor, ben orucum, sağ olun.
Ulan ukalaya bak ya. Biz o kadar hazırlandık herife. Yemiyor, içmiyor. Bir demese bile içinden bir niye yemiyor ya? Bak biz bu kadar hazırlandık, ettik, pişirdik ama herif orucum diyor. Soğukluğa sebep olur. Onun için sizden biriniz birisinin yanına misafire gittiğinde onlar izin verirse ancak oruç tutsun. Tabii bu Ramazan'da değilse, nafile oruç tutuyorsa tutmasın. Onlara söylesin. Ben üç ayları tutuyorum, bana izin verin, ben orucumu tutacağım. Tamam derlerse tutsun. Hayır arkadaş, tutmayacaksın. On yıldır görmüyoruz yüzünü. Yarın kebap yiyeceğiz. Ye kebabı. Oruç tutmaktan üstün nafile oruç. Böyle bir orucumuzu bizim e, Bolu'da e, doktor bir arkadaşımız önümüzü kesti e, ve bozdurdu. E, hakkın var dedik. Tabii kebap yemek de işine geliyor insanın. Bozduk gitti. Evet, ev sahibinin gönlünü almak için nafile oruç bozulabilir. Tabii Ramazan orucu bozulmaz. Evet, onu diyor. İzin verirlerse oruç tutun. İşte buna şey diyor. Evet. Ramazan orucuysa öyle diyor Peygamberimiz. İzâ du'iye ahadüküm ilâ tu'amin. Ramazan'da oruçlusunuz. Sizi çağırmışlar. Buyur. Yemek ye. Ve huve saimun. Ama adam oruçlu. Fel yakul inni saimun. Ben oruçluyum arkadaş. Ramazan şimdi. Ne diyorsunuz siz ya? Aa, o zaman bozmak yok. Nafile oruçlarda bu. Evet. Nafile oruçlarda böyle. Ev sahibinin hatırı öne alınır. Tabii burada da şunları hesap etmek lazım. Her zaman değil. Çok samimi arkadaşsınız. Sizin üç aydır tuttuğunuzu biliyor. Siz oruçluyum, yemeyeceğim deseniz de darılmayacak. Bilinçli, güzel bir ev sahibi. Yalan demesin o da. Israr etmesin. Adam oruç tutuyor, bozdurmasın. Ama on yılda bir defa misafirliğe gelmiş ta nereden? Böyle bir yakınlıkları da yok. Yemezse ta nereden geldi, yemeğin bile yemiyor diye adamın içinde bir soğukluk olur. O zamandır bu. Yok, biliyor zaten senin üç ayda tuttuğunu. Peygamber böyle söyledi ama dargınlık olur diye söyledi. Dargınlık olmayacaksa yok. Oruç tutmak iyi olur o zaman. Evet, bunun şeysi budur. İbn Adi Ayşe radıyallahu anh'tan hadisi nakletmiş. Tirmizi de keza Men nezele ala kavmin fela yasum tatavvuan illa biiznihim. Tirmizi'de Ayşe anamızdan bir kavme misafir indiğinizde, bir kimse misafir gittiğinde onların ev sahibinin iznini almadan nafile oruç tutmasın şeklindedir. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Hak bizleri güzel peygamberimizin bu nurlu sözlerine belleyen, tatbik eden, başkalarına da öğreten ve böylece iki cihanda yüzü ak çıkanlardan eylesin.